Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Batman'dayız. Batmanlı vatandaşlarımızla ve esnafımızla sohbet edeceğiz. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV Batman'da, İlave TV sizleri seviyor. Abi bir esnaf olarak durumlarınız, işleriniz nasıl?
Durumlarımız, işlerimiz şu an yani çok düşük yani. Yani bu pandemi bizi çok yordu yani.
Bayağı bir etkiledi mi?
Çok etkiledi bizi.
Peki bir devlet ödeneği aldınız mı?
Yani
Destek aldınız mı?
yok, hiçbir destek de almadık.
Niye?
Yani kendi ayaklarımızın üstünde duruyoruz yani şimdi.
Verdik diyorlar. Nasıl dönüyor abi peki? Büyük bir dükkanım var, kiram var, vergim var.
Dükkanın sahibi benim. Devletin istediği şartlara bizim dükkanlar uymuyor. Mesela onlar basit usulde vergi şartı getirdiler. Biz gerçek usulde. O yüzden ya bizi esnaf olarak görmüyorlar.
Ne olacak, siz esnaf değil misiniz?
Gerçekten de bu özellikle Batman esnafı şu an kirasını verecek bir durumda değil.
Nasıl çeviriyorsun abi?
Yani eski birikimlerimizi onda tüketmeye çalışıyoruz yani.
Cepten gidiyor yani.
Cepten gidiyor yani kiramızı bile çıkaramıyoruz.
E peki ne kadar sürecek bu böyle cepten gide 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 gide?
Yani 1-2 ay böyle sürerse biz de kepenk kapatıp eve gideceğiz. Başka bir alternatifi de yok.
Ödenek aldın mı?
Hiçbir ödenek almadık. Gerçekten de şu an esnaf çok zor durumda.
Peki bir milletvekili, devlet yetkilisi, herhangi birisi gelip de ya siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, nasıl dönüyor bu çark diye bir bakan geldi mi yanınıza?
Onlar sadece seçim zamanında gelip gidiyorlar. Başka da onları gören olmuyor zaten.
Başka da görmüyor mu?
Yok.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi işler eski gibi değil. Bu yani eskiden pandemiden önce de aynıydı ya.
Etkiledi mi pandemi? Daha önceden de aynıydı diyorsun.
Düşük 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 yani, çok düşük yani.
Peki nasıl döndürüyorsunuz çarkı, kiranı, elektriğin, suyun?
Vallahi zor zorla başa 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 baş.
Kafa kafaya gidiyor.
Kafa kafaya gitmiyor, eksik.
Cepten mi gidiyor?
Cepten gidiyor. Bakalım cepten nereye kadar gidecek?
Ne kadar dayanacak?
Dayanamaz ki. Kalmadı. Her gün evde kavga var. Nasıl olacak?
Nerede para diye.
Nerede para? Hani sana liste verdim, niye almadın? Yağı, tuzu, şekeri nerede?
Evet.
Nasıl olacak peki bu?
Peki ödenek aldınız mı devletten? Kira yardımıdır.
Kira yardımı şu anda yani sözde vereceklerdi herhalde. Ve muhasebeciye bildirdik.
Evet.
Hani verdiklerimizi dediler.
Kiran ne kadar?
Kiram şu anda 750 değil 800 oldu. Aidat da 75, elektrik de 250. Nasıl çıkacağım ben? Bir paçak satmakla.
Peki bir devlet yetkilisi, bir milletvekili, belediye başkanı, bakandır. Hiç dolaştı halinizi hatırınızı sordu mu?
Yok. Şimdiye kadar hiç kimse sormadı.
Kimse gelmedi. Bir tek biz geldik o zaman.
Yok kesinlikle. Bir tek siz geldiniz, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hazım evet.
Allah yardımcınız olsun.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sorumuz galiba iyi değil.
Hadi kapatsak ne yapacağız?
Evet.
Diyoruz ki namerde muhtaç olmayalım.
Kimsenin eline bakmayalım.
Kimsenin bakmayalım. O nedenle oturuyoruz işte.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir şey değil efendim.
İyidir yani. Ya, pandemi sürecinden dolayı biraz kısıtlı ama idare eder.
Güzel mi? Düştü mü işler?
Yok yani eskisi kadar değil. Şu an her şey bayağı düşüşte. Çok pahalı yani artık.
Peki devlet ödeneği alabildi mi iş yeri?
Yok, zannetmiyorum.
Almadı mı?
Yok.
Peki bir devlet yetkilisi gelip de halini hatırını sordu mu buranın nasıl dönüyor, ne oluyor, ne yapıyorsunuz diyen oldu mu hiç size?
Yani ben karşılaşmadım pek.
Görmedin yani.
Görmedim yani.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok etkilendik abi. Ciromuzu bile çıkartamıyoruz şu an.
Ha, dükkan zor mu dönüyor?
Zor dönüyor abi. Tabii hafta sonları bir yaptığımız iş var, o da kapalı.
Zaten yani hafta sonunda iş yapıyordunuz.
Aynen abi.
O da gitti. Peki devlet ödeneği aldı mı iş yeri?
O da kapalı. Hayır, devlet hiçbir yardımda bulunmuyor. Bizden kira alıyor hala.
Sadece kirada soruyorlar diyor.
Kirayı alıyorlar, hala bizden alıyor. Biz diyoruz ki kirada biraz yardımcı olun, onu da alıyorlar.
Peki bir devlet yetkilisi herhangi bir işte belediye başkanıdır. Hiç gelip halinizi hatırınızı sordu mu? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Nasıl dönüyor çarkınız diye.
Hayır, hiç kimse sormadı.
Kimse gelmedi mi?
Yok.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
İşler abi şu anda hiç yok. Kesattır valla.
Durgun mu?
Durgundur abi.
Geçmiş döneme göre nasıl?
Yani geçmiş dönemlere baya bir düşüşümüz var yani içeride pandemiden dolayı abi.
Peki bir devlet ödenek desteği aldınız mı?
Yok, şu anda almadık yani.
Kira?
Kira var. Şu anda kira ödüyoruz.
Yok, kira desteği aldınız mı?
Kira desteği almadık şu anda daha.
Hiçbir şey almadınız.
Yok, hiçbir şey almadık daha.
Peki bir devlet yetkilisi gelip halinizi hatırınızı sordu mu? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Şu anda bir yani kimse gelmedi mesela.
Çark nasıl dönüyor abi?
Yani çark şu anda mesela şu anda paket servisi yapıyoruz zaten. Onu çeviriyoruz yani. Elimiz karşılamıyor kesinlikle.
Karşılayabiliyor mu eleman parasını?
Eleman düşürmüş şu anda zaten.
Eleman düştü ya.
Eleman düştü şu anda. Eleman kapasitesini bayağı bir düşürdük yani onu.
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin.
İşler yok işler.
Vallahi.
Onun ne iş var? Ya bak sabahtan beri 2 kilo satmadım. İç mi kaldı ya?
Nasıl dönüyor çark, eve ekmeği nasıl götürüyor?
Ya ekmek yok. Akşam 2 ekmek getiriyor. Her gün 5 ekmek, şu an 2-3 ekmek getiriyor. Başka yok. İş kalmadı ya. Sabahtan beri akşama kadar bekle bekle ne müşteri ne filan.
Soğuğu yiyip eve gidiyoruz.
Akşam eve gidiyorum, bazı tokat diyoruz yani boş ver.
Eyvallah, eyvallah. Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olasın, uğurlar olsun.
İşler çok kötü. Hiç durumumuz yok. Biz 10 kişi evdeyiz, 10 kişi biz işsiz güçsüzüz. Bir gelirimiz yok. Her şey hayat balgı, her gün zam. Hiç memnun değiliz. Hep yalan atıyorlar.
Peki çark nasıl dönüyor abi?
Çark hiç dönmüyor, açlıktan geberiyoruz. Görmüyorsun.
Yakında hepimiz açlıkta öleceğiz.
Niye abi?
Sokakta kalacağız. Kime iş yok, gücü yok. Ne olacak şimdi? Bu
Türkiye'nin en işsiz illerinden birinci olarak Batman geliyor. Bitlis var sonrasında.
yani burada bir şey yok ki. Nerede geliyor ki? Yani geliri nedir?
Fabrika, işletme bir şey açılmadı mı?
Yok ya, hiçbir şey yok.
Hocam bir bunu düşün. Bak hafta içidir millete bak. Yani iş olsaydı hafta içidir millet bu kadar burada gezebilir miydi?
Kalabalık.
He? Allah aşkına bir bak millete. Hafta sonu da böyle olsaydı yani bu kadar millet boş kalmazdı. Bak her zaman millet böyle boştur. Yani görüyorsun milleti görüyor. Yani bir iş güç olsaydı millet çalışırdı. Bu kadar millet sokaklarda gezmezdi. Bir millete bak.
Milletin elinde çanta da yok. Alışveriş de yapmıyorlar. Can sıkıntısından mı dolayı?
Ne yapsın hocam, millet ne yapsın? İş yok, güç yok, bir şey yok.
Artık evde de bulandık. İş yok, güç yok, para yok. Sıkıntıdan artık dışarıya birbirimizi yiyeceğiz.
Değil mi? Canım bizim.
Abi ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Şu an mesela biz kütüphaneden çıktık. Üniversite derslerine hazırlanıyoruz. Geldik, adamlar dershaneleri açık bırakmış. Özel okulları açık bırakmış ama milyonlarca insanı o eğitimden mahrum bırakmışlar yani. Adamlar sırf vergi almak için milyonlarca insanın geleceğiyle oynuyor. Biz buna da itiraz ediyoruz.
Eyvallah.
Çarklar dörtlü çete için dönüyor. Zaten zengin olanlar zengin oldu, fakir olanlar daha da fakir oldu. Bize elektrik faturası geldi mesela 700 lira para ya.
Ne yaptın?
Bir şey de kullanmadık.
Sanayi mi çalıştırıyor?
Yok ya, saraylarda da oturmuyoruz.
Yok, sanayi mi çalıştırıyorsun evde 700?
Yok dayı ya. Yani yaktığımız odun sobasını bile şey yapıyorlar herhalde adamlar. Elektriğe dönüştürüyor herhalde. Bu kadar da olmaz yani ya.
Ama adam yoruluyor, geliyor fatura yazıyor ya canım. Eli yoruluyor adamın.
Dayı. Zaten de. <laughs> Tamam dayı, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Yok. Valla çok kötü. İnan ki çok kötü. Bak insanlara bak, boş boş dolaşıyor.
Evet.
İş yok iş. İnsan kafayı yemiş ha. Millet artık ne yapacak bilmiyor. İş olsa bunlar burada mı kalırdı? Yok.
Şimdi hükümet yetkilileri açıklıyor. Diyorlar ki işte işsizlik azaldı, yoksulluk yok.
Hayır abi, öyle bir şey yok ya. Yalan konuşuyor ya.
Türkiye'de yoksul diye yok, aç diye kimse yok diyorlar. İş mi seçiyor mesela gençler, yoksa her bulduğu işi yapar mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim reis?
Tabii.
Az önce okudum Twitter'da, Sakarya'da, Çanakkale'de, Gelibolu'da bir genç intihar etmişti.
Evet.
Notunda da şöyle yazıyor. Ben iş bulamıyorum, çalışamıyorum. O yüzden de intihar ediyorum. Yani şimdi ismi nedir? Bakan Zehra Zümrüt'ün açıkladığı gibi değil yani. Yolsuzluk, işsizlik yok diyor ama görüyorsunuz millet yani burada çoğalmış. Hiç kimse de elinde iş yok. Yani benim elimde iş olsaydı şimdi.
Bıçak kemiğe dayandı mı?
Dayandı yani. Dayandı, gerçekten dayandı artık. Millet dayanamıyor.
Evet. Nasıl abi işler?
Diyeceklerim bu kadar.
Bir şey demiyorum. Kötü bir şey.
He?
Hepsi kötü.
Kötü mü?
Tabii.
Nasıl dönüyor abi çark?
O boştur.
Nasıl döndürüyorsun çarkı yani?
Ha orada konuş.
Gelsin polis gelsin.
Ya ben konuşamam, onda konuşun.
Teşekkürler.
İşler nasıl?
İş yok.
Durgun mu bayağı?
Bayağı durgun canım.
Peki çarkınızı nasıl döndürüyorsunuz? Kiranız, elektriğiniz, verginiz, eleman paranız.
Evet. Yani işte bu esnafa bağlı. Genelde ne derler? Daha önceki sermayemizden yiyoruz yani.
Cepten mi gidiyor abi?
Cepten gidiyor tabii. Cepten gidiyor.
Peki destek aldınız mı? Devlet desteği, ödenek.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey almadık. Aksine bir esnaf için cumartesi pazar çok değerliydi.
Evet.
Ve cumartesi pazarımız da alındı.
O da gitti elden.
O da elde gitti. Ve şu an durum kötü yani.
Ne kadar daha dayanabileceğiniz abi yani?
Ya, bu şekilde yürürse yani bir şey diyemem, hangi esnaf dayanabilir ki buna? Bu kiralar, bu giderler, personel, elektrik, su, vergi.
Vergi.
Çok zor ya, çok zor yani, durum çok kötü.
Peki
Belki kimse bunu çıkıp da açıklamıyor ama
esnaf perişan.
perişan yani, bakma şu yoğunluğa bakma yani. Bu yoğunluk boş, kuru kuru kalabalık tabii canım.
Kuru kalabalık mı abi bu?
Tabii ki bir bak elle genelde insanlar.
Yarın öbür gün sokağa çıkma yasağı var diye millet stres atıyor. Yarın öbür gün eve kapanacaklar.
2 gün evde olacaklar.
Yani onun için mesela ben onun için çıktım.
Bir şey alamıyor mu?
Efendim?
Alacak bir şeyin yok mu? Gücün mü yok?
Alamam ki. Ben emekliyim. Bana 100 milyon zam yapmış.
En son kime oy verdin?
Ben kendime verdim.
Hiçbirine vermedim.
Kendime HDP'ye verdim.
Ha, HDP'ye verdin.
Ben kendim de Hasankeyf'te İl Genel Meclis adayıydım.
Evet.
Kendime verdim. Onun için kendime verdim.
Kendi kendine kullan.
Evet.
Peki bir devlet yetkilisi gelip halinizi hatırınızı sordu mu? Ben ne yaptınız, ne ettiniz, size nasıl yardımcı olabiliriz diye.
Ya şimdi Türkiye gerçeklerini görmemiz lazım.
Hemen döneyim abi.
Yani böyle bir devlet yetkilisi çıkıp da gelip de esnafın halini soracak durumda değil yani. Kendisi de biliyor yani.
İnsan içine çıkacak mı durumları yok.
Yok yani, yok ki. Yok hani nerede? Hani gerçekler var, bir real bir sistem var yani. Bu Türkiye'nin her tarafında öyle. Yani yok canım yani şu anda nasıl olacak?
Kimse yok.
Yok ki. Yani kime soracaksın? Kimin kapısına gideceksin? Kimin kapısına gideceksin?
Evet.
Ya durum kötü, bilmiyorum yani nasıl olacak. Doğrusu Allah yardımcımız olsun, evet.
Allah yardımcınız olsun.
Bu kafayla çok zor yani.
Eyvallah.
Çok zor. Kimse bir doğru düzgün bir eleştiride bulunmuyor ya da bir öneride bulunmuyor. Her şey güllü gülistanlık olarak görünüyor ama öyle değil yani. Yani
Halkın arasına, esnafın içine girmeleri lazım diyor.
ya, halkın arasından çıkalı çok oldu yani. Bir daha dönemezler zaten. Bu şekilde dönemezler yani. Bir kesim çok elit yaşarken bir kesim şu anda sürünüyor yani. Ekmek bulamıyor. Yani gidin bakın, bakın kuyruklara bakın.
Bana biraz abartı geldi dedi Cumhurbaşkanı. Evimize ekmek götüremiyoruz diyen bir servis şoförüne.
Tokun açtan haberi yok ki.
Tokun açtan haberi yok. Bu böyledir.
Halinden anlamaz mı?
Anlamaz, asla anlamaz. Sokağa inin, buyurun. Mahalle aralarına gidin. Bakın insanların haline bakın. Bakın yani bu, bak ne kadar yoğunluk görünüyor. Ellere bakın, neler var ellerde. Ellerde neler var? Hiçbir şey yani.
İçeriye bakın, içerileri bomboş.
Yani
Esnafın içi
Onun kimin elinde bir poşet var?
ve şimdi çok hani işler acısı. Yardımı yapılacaktı, doğru mu? Kira yardımı yapılacak, desteği yapılacaktı. Nerede? Veya ne kadar? Şurada hangi dükkanın 500 lirayla 1000 lirayla kiralık olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Yok öyle bir şey.
Dönmez diyor.
Dönmez, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Yani Ankara'daki veya siyasetçilerin önerileriyle bu iş olmaz. Halkın arasına gireceksin. Halk sana yol gösterecek. Çünkü halk seni oraya getirdi. Ama maalesef senin halktan haberin yok. Sen bir kere halkı bir kenara bırakmışsın, şu an elit yaşıyorsun. Bir kesim ciddi anlamda elit yaşıyor, varlık içinde yaşıyor. Bir kesim işte çarkı döndürmeye çalışıyor, bir kesim de aç. Türkiye'nin özeti bu yani.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet abi.
Ben şey diyecektim, bu pandemiden dolayı bizi kendilerine mahkum ettiler. Şöyle, ben emekliyim, 10 bin lira kredi almışım. Şimdi emekli maaşımın yarısını oraya veriyorum.
Ne yiyor, ne içiyor?
Ne yiyorum ne içiyorum artık sen hesap et. Ne yiyorum ne içiyorum.
Etini, sütünü, balını alabiliyor mu düzenli?
Yok işte, bak dediği arkadaşım dediği gibi bak bir insanın elinde bir poşet var mı?
Çocuk da var. Ne götürüyorsun?
<laughs> Bir dürümdür herhalde o da. Yani dediği gibi yok yani, ne yapacak?
Eyvallah.
Durum böyle.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sizi takip ediyorum devamlı.
Var olun.
İlave TV.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah yardımcınız olsun.
Hepimizin, hepimizin.
Cümlemiz.
İnşallah sonumuz hayır olur. Buyurun abi, konuşmak istiyor herhalde.
Bu işler zaten Türkiye'de yaşıyorsunuz, görüyorsunuz yani.
Nasıl abi işler? Kötü mü?
Kötünün kötüsü. Bundan daha kötü olan.
Çark nasıl dönüyor abi? Çarkı nasıl döndürüyorlar?
Çark dönmüyor, dönmüyor. Sadece sarayda ve Ankara'da çark dönüyor. Başka bir şey yok.
Vatandaşın çarkı dönmüyor yani.
Yok, çarkı dönmüyor. Kimsenin cebinde 5 kuruş.
Ne olacak abi?
Ne olacak böyle? Kimi, herkes kendi kesesinden gidip gidiyor yani. Öyle gidecek.
Ha, hazırdaki para gidiyor.
Ya hazırda yok ki zaten ne? Şu anda yağmur da yağmasaydı artık daha kıtlık başlayacaktı. Allah'a şükür bir iki gündür yağmur yağdı işte o da.
Çok şükür.
Ha.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ya ister istemez pandemi yani biz esnafları etkiledi, kötü anlamda etkiledi. Hafta sonu 2 gün hemen hemen kapalı. Hani biz yarım gün açıyoruz da yani etkiliyor. İnsanlar dışarı çıkmadığı için biz açıyoruz da açmanın bir anlamı yok. Yani bu haftada 2 gün, ayda 8 gün kapalı olmak demek. Yani diğer esnaflar için de düşündüğün zaman.
Zaten hafta sonu işler kalabalık oluyor genelde.
Hafta sonu işler yani bizim gıda sektörü olduğu için en yoğun günlerimiz cumartesi pazardır. Onlar da olmayınca tabii biz haliyle etkileniyoruz.
Peki abi eleman çalıştırıyorsun. Dükkanın var, kiran var, elektriğin, suyun, vergin. Nasıl dönüyor çark? Çevirebiliyor mu?
Vallahi tekleyerek. Yani şimdi her sene bir sonraki seneye göre daha kötü duruma gidiyor. Niye? Yani masraflar artıyor.
Yani işte bize de yansıyor, müşterilere de yansıyor.
Tüketiciye de
Yani biz eskiden bir yoğurdu 3-4-5 yıl önce 10 TL'ye satardık, işte 5 kiloluk bir yoğurdu. Şimdi 25 TL'ye satıyoruz. 10 TL'ye sattığımız zaman daha iyi kazanıyorduk.
Evet.
Şimdi hem daha pahalıya satıyoruz hem daha az kazanıyoruz.
Alım gücü zayıf.
Alım gücü zayıflıyor. Yani şeydir, iş bakımından gitgide yani her sene bir önceki seneye göre daha aynı sıkıntılı oluyor.
Peki devlet desteği aldınız mı? Kira yardımı, elektrik yardımı, ödenek, kredi değil.
Yani biz şu şekilde herhalde başvurular şu anda ben konuya pek vakıf değilim. Hani hangi esnafa veriyor hangisine vermiyor onu açıkçası sormadım.
Basit usul defter.
Yani bizim basit usul değil, bizim gerçek usuldür. Gerçek usul olduğu için hani sordum, muhtemelen biz faydalanmıyoruz.
Yararlanamıyorsunuz.
Yani şu şekilde hani bizim en çok şu anda sıkıntıya girdiğimiz konulardan bir tanesi elektriktir. Elektrikler çok yüksek geliyor. Şu an mesela ben bir de soğuk hava depom var. Hani ben kendi üretim ürünlerim çoğunu kendim üretiyorum. Mecburen bunun bir stoğu olması lazım. Depo kiralıyorum. Kira parasını ayrı veriyorum. Bu sefer elektriği yazın ayda 7-8 bin TL elektrik geliyor. Burası 5 bin TL geliyor. Benim bir de birçok hani imalathaneciyim. Kendi yoğurtlarımı kendim üretiyorum. Oraya 5 bin 6 bin elektrik geliyor. 5 bin doğal gaz geliyor. Yani aylık bazda sadece 25-30 bine yakın elektrik, doğalgaz.
Yani 20-25 bin lira zaten.
Bunun eleman sigortasıdır, şudur budur. Yani sıkıntı oluyor. Açıkçası yani çok şükür hem baktığın zaman hani biz diğer arkadaşlara göre hani birinci elden ürünlerimizi ürettiğimiz için hareketlik var, hani iş yapıyoruz ama emin ol yani sadece yerimizde sayıyoruz.
Peki bir devlet yetkilisi geldi, halinizi hatırınızı sordu mu? Ne yediniz, ne içtiniz, bir şeye ihtiyacınız var mı? İşte belediye başkanıdır, milletvekilidir. İşte yani bizleri yönetenler, temsil edenler.
Valla genelde hani ben parti bazında konuşmak istemiyorum. Genelde bütün bu sormalar seçimlere doğru oluyor.
Seçim zamanı geliyor.
Yani seçim bittikten sonra kimse sormuyor. İstiyorsan AK Parti olsun, istiyorsan HDP olsun. Kimse sormaz.
Hiç kimse gelmedi.
Ama seçim döneminde Allah var, hepsi gelip elimizi sıkıyor. AK Partisi'nden tut, HDP'sine kadar, diğer artık parti grupları kimse. Ama seçim bittikten sonra kimse sormaz esnaf.
Allah yardımcınız olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sizin de Allah razı olsun.
Allah'a şükürler olsun abi, sağ olasın.
Daha öncekiyle şimdinin arasında fark var mı?
İdare et. Bayağı fark var abi.
İşler düştü mü?
Düştü abi.
Peki destek aldınız mı? Devlet desteği?
Yok abi. Destek falan abi.
Gelmedi mi?
Yok.
Nasıl döndürüyorsunuz kiranızı, ıvırınızı, zıvırınızı?
Yani küçük küçük böyle şeylerle idare etmeye çalışıyoruz şu şekilde hani.
Ufak ufak.
Evet abi.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun abi cümlemizin inşallah.
İşler vallahi gördüğünüz gibi işler fazla yok.
Daha önceki dönemle şimdinin arasında fark var mı bayağı?
Ya şimdi bu hastalıktan dolayı her yer öyledir zaten.
Evet.
Hastalıktan dolayı işte. Yoksa normalde iş vardı. O da.
Ama hastalık etkiledi bayağı.
Tabii tabii mutlaka tabii canım öyle.
Çark dönebiliyor mu? Kirasını ödeyebiliyor mu?
Yok abicim yok mümkün mü ya?
Cepten mi gidiyor abi? Eksiden mi gidiyor yani?
Aynen hepsi cepten gidiyor evet.
Evet. Ne kadar daha dayanır esnaf?
Doğrudur. Vallahi onu da bilmiyorum.
Sık sık dişleri, diş kaldı mı ağızda?
Şimdi vallahi sıkıyoruz. Elimize gelecek kadar sıkıyoruz.
Eyvallah.
İşte öyle.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Pandemi döneminde en çok etkilenen kuruluşlardan da birisi lokantalar.
Evet.
İşleriniz nasıl?
Valla işlerimiz Allah'a şükür çok iyi. Ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yani kendi çabamızla, kendi emeğimizle, kendi böyle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Biz yine iyiyiz. Bizim elemanlar sorun. Şimdi burada 100 tane personel var. 70 evde. Destek alamıyorlar. Biz onlara her türlü biraz yardım etmeye çalışıyoruz ama yetmiyor.
Devlet desteği aldınız mı? Kira yardımıdır, elektrik yardımıdır.
Desteği hiç almadık. Yani daha da talep de etmedik ama almadık da. Devlet desteği bırak, bir yetkili gelmedi. Bir merhaba, bir nasılsınız, bir yardımcı olabilir miyiz size, durum nasıl falan.
Yani halinizi hatırınızı soran bir devlet yetkilisi, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz yok.
Sıfır. Biz hükümetin arkasındayız ama devlet sınıfta kaldı. Yani sadece bunu söylemek istiyorum. Bizim gibi yani bu mekan 36 senelik mekandır. Her türlü mesela her türlü olaylarda şeyde biz belediye, devlete yardım ediyoruz, şey yapmaya çalışıyoruz ama benim gözümde devlet sınıfta kaldı. Bunu demek.
Peki çarkı nasıl çeviriyorsunuz? Çünkü eleman parası dediğiniz gibi vergisi, algısı çok yüksek. Çünkü çok büyük bir restoran.
Çok yüksek, çok yüksek. Nasıl yapıyor?
Borçsuz çevirebiliyor musunuz?
Hayır, çeviremiyoruz. Hepsi kredi kartı, cepten, kardan gidiyor.
Cepten mi gidiyor?
Hocam şu şekilde, 2015'te biz bir yemekten %20 kazanıyorduk. Bir yemek sattığımız zaman şu an kar marjı %3'e düşmüş, %2'ye düşmüş. Şu şekilde ürünler aldığımız gıda uçtu gidiyor yani enflasyon son 3 senede %350, %400 hatta. Yağda, bakliyatta, şeyde.
Oldukça etkilendi.
Facia çok kötü ya, çok kötü. Biz yine iyiyiz. Biz bir birikimimiz var, bir evimiz var ama personel feci durumda yani. Elemanlar gelip burada çöp topluyor, şey yapıyor böyle. Çok kötü.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.